Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. on dört Temmuz iki bin yirmi beş Pazartesi güncel döviz kurları ile karşınızdayız. Amerikan doları alış otuz dokuz lira doksan yedi kuruş, satış kırk lira on dört kuruş. Euro alış kırk altı lira elli sekiz kuruş, satış kırk altı lira doksan iki kuruş. İsviçre frangı alış kırk dokuz lira altmış kuruş, satış elli lira otuz dört kuruş. İngiliz sterlini alış elli üç lira elli dokuz kuruş, satış elli dört lira yirmi iki kuruş. Japon yeni alış sıfır lira yirmi altı kuruş, satış sıfır lira yirmi yedi kuruş. Suudi Arabistan riyali alış on lira elli bir kuruş, satış on lira altmış dokuz kuruş. Avustralya doları alış yirmi beş lira yetmiş sekiz kuruş, satış yirmi altı lira otuz dört kuruş. Kanada doları alış yirmi sekiz lira seksen altı kuruş, satış yirmi dokuz lira otuz üç kuruş. Rus rublesi alış sıfır lira kırk altı kuruş, satış sıfır lira elli dört kuruş. Azerbaycan manatı alış yirmi iki lira yirmi bir kuruş, satış yirmi üç lira seksen sekiz kuruş. Çin yuanı alış beş lira sıfır sekiz kuruş, satış altı lira sıfır altı kuruş. Romanya leyi alış sekiz lira otuz altı kuruş, satış dokuz lira seksen iki kuruş. Birleşik Arap Emirlikleri dirhemi alış on lira yirmi üç kuruş, satış on bir lira kırk yedi kuruş. Bulgar levası alış yirmi iki lira sıfır iki kuruş, satış yirmi dört lira yirmi bir kuruş. Kuveyt dinarı alış yüz yirmi beş lira kırk yedi kuruş, satış yüz otuz üç lira doksan beş kuruş. Her gün döviz fiyatlarından haberdar olmak için videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın.